Evet, trafikten çekme belgeli satış ihalesini, ara satış ihalesini açıyorum. İlk aracımız Levent çift sarılı kamyonet 45Y 8397 plakalı 92 model. 7000 lira muhammen bedeli Burak Bey. Bir artış yapıyorsunuz.
7050 diyelim.
Peki 7050 lira Burak Bozbay. Evet, diğer aracımız Ford Ambulans 45Y 2225 model plaka 86 model 6000 lira bunun da muhammeni.
6100 oldu.
Peki 6100 lira Burak Bozbay. Evet, Levent Kamyonet 45 YB 469 plakalı 1992 model 6500 lira muammen bedeli Burak Bey.
6550.
6550 lira Burak Bozbay. Diğer aracımız Ford Otosan 45 YS 829 plakalı 1988 model 50.000 lira muammeni.
50.100 lira.
50.100 lira Burak Bozbay. Evet, Broad Silindir 45 0303 plakalı 1979 model 56.000 lira muammen bedeli.
56.150 lira.
56.150 lira Burak Bozbay. Evet, diğer araç asfalt serme aracı 1977 model 60.000 lira bunun da muammen bedeli.
60.100 lira.
60.100 lira Burak Bozbay. Fatih Kamyon 45 YE 484 plakalı 1991 model 40.000 lira muammen bedeli.
40.100 lira.
40.100 lira Burak Bozbay. Evet, ihaledeki son aracımız Fatih Damperli Kamyon 45 EB 3621 plakalı 1993 model. Bunun da muhammen bedeli 37.000 lira Burak Bey.
37.150 lira.
37.150 lira Burak Bozbay. Hayırlısı olsun. İmzalar atmaya gelebiliriz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.